Arkadaşlar bu dersimizde karar ifadeleriyle hazırlanan akış şeması örneklerini inceleyeceğiz. Evet, örneklerimizi inceleyelim. Klavyeden girilen bir sayının negatif mi, pozitif mi yoksa sıfır mı olduğunu yazdıran programın algoritma akış şemasını çizelim. İlk önce arkadaşlar algoritmamızı yapalım. Birinci adım başla. İkinci adım bir sayı girilmesi gerekiyor. Evet, sayı girişi yaptık. E, değişkenimiz sayı ve girilen sayının sıfır, ya, sıfırdan küçük mü? Eğer sıfırdan küçükse girilen sayı negatiftir arkadaşlar. Sıfırdan küçük sayılar negatif olduğu için sıfırdan küçükse girilen sayı negatiftir yaz ve altıncı adıma yani bitire git. Bir sayı negatifse e, pozitif olamaz ya da sıfıra eşit olamaz. Dolayısıyla işlem burada bitecektir. Eğer diyelim ki sıfırdan küçük değil. Bir diğer adımı geldik. Kontrolünü yapalım. Eğer sayı sıfırdan büyükse sıfırdan büyük sayılar pozitiftir. O zaman gel ekrana girilen sayı pozitiftir yaz. Daha sonra A altıya gel bitir. <clears throat> Varsayalım ki sayı sıfırdan da büyük değil. O zaman ne olacak arkadaşlar? Negatif değilse pozitif değilse girilen sayı sıfırdır şeklinde ekrana yazdırabiliriz. Çünkü başka ihtimal kalmıyor. Algoritmasını incelediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi başla elips içerisinde yine yazılmış. Sayı değişkeninin veri girilmesi paralel kenar içerisinde yapılmış. Şimdi arkadaşlar bakın, eğer koşulunun olduğu yerde üçüncü adımda eğer koşulu var. Eğer koşulunu gördüğünüz yerde arkadaşlar deltoid simgesini kullanacaksınız. Buraya sayı sıfırdan küçük mü? Eğer bu soruya verilen cevap evetse, bakın arkadaşlar buraya bu eveti de muhakkak yazılması gerekiyor algoritmada. Modülden aldığım için ben bu şemayı yazılmamış ama ben size söylüyorum. Evetse girilen sayı negatif yaz. Ve bakın arkadaşlar burada bir ok işareti var. Ok işareti nereye geliyor? Bitire geliyor. Güzel. Çünkü algoritmada da bu şekilde. Devam edelim. Eğer buna verilen cevap hayırsa bir sonraki adıma gel. Yani sayı eğer sayı sıfırdan büyükse bakın yine eğer de karar koşul ifadesi var. Burada yine deltoid kullanacağız. Sayı sıfırdan büyükse şimdi buna verilen cevap evetse girilen sayı pozitif yaz ve nereye gidiyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bitire gidiyoruz. Eğer buna verilen cevap hayırsa ekrana girilen sayı sıfırdır yaz ve işlemi bitir. Şimdi gelelim bir diğer örneğimizi inceleyelim.
Şimdi klavyeden girilen iki sayıdan birincisi büyük ise toplama, ikincisi büyük ise çarpma işlemi yapılacak. Bunun algoritma ve akış diyagramını istiyor. İlk önce birinci adımı başlı olarak yazdık. İkinci adım sayıları gir. X ve Y sayılarını girdik. İki tane sayı gireceğiz arkadaşlar. Unutmayın, birinci sayı büyükse toplama işlemi yapacak bu sayılar arasında. İkinci sayı yani Y büyükse çıkartma işlemi yapacak. Eğer bir karşılaştırma yapıyoruz. X Y'den büyükse sonuç X artı Y. Bakın arkadaşlar, iki sayıdan birincisi büyükse X'i birinci sayı, Y'yi ikinci sayı aldık, tamam. X Y'den büyükse X ve Y'yi topla, <clears throat> değeri sonuç değişkenine gönder ve A beşe git. Yani sonucu ekrana yazdır ve bitir. Diyelim ki X Y'den büyük. O değil. O zaman diğer sonuç geliyor. Değilse X ve Y'yi çarp ve sonuç değişkenine gönder. Sonucu ekrana yazdır ve bitir. Şimdi algoritmasını inceleyelim. Bakın arkadaşlar, birinci adım başla elips, değiş, e, elips sembolüyle gösterilmiş. Verilerin girişi paralel kenarla gösterilmiş. Şimdi arkadaşlar şurayı inceliyoruz. Bakın. Eğer x y'den büyükse, eğer x y'den büyükse, eğer buna verilen cevap evetse ek, e, x ve y'yi topla, sonuç değişkenine gönder. Daha sonra gel sonucu ekrana yaz ve bitir. Peki arkadaşlar, buna verilen cevap hayırsa, hayırsa gel x ve y'yi çarp, sonuç değişkenine gönder ve sonucu ekrana yaz ve bitir. Şurada şöyle bir tekrar yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Başla ve bitir elips içerisinde yazılmış. Veri girişi paralel kenar içerisinde yapılmış. Karar verme ifadeleri deltoid içerisinde yapılmış. Hesaplama işlemi gördüğünüz gibi dikdörtgen içerisinde, yine hesaplama işlemi dikdörtgen içerisinde ekrana yazı yazdırılırken arkadaşlar şu alt tarafı biraz eğimli olan sembol kullanılmış. Şimdi burada bir örneğimiz var. Bu örneğimizi beraber yapalım. Klavyeden girilen iki sayıdan büyük olan ekrana yazdıran algoritmaya akış şemasını yazınız. Klavyeden iki tane sayı girilecek. Birinci sayıyı giriniz dedik. Sayı bir. Geldim şöyle. İkinci sayıyı giriniz.
İkinci sayıyı giriniz. Sayı iki olsun o da. Daha sonra bir kontrol yaptıracağız. Eğer eğer sayı bir büyük sayı iki ise ekrana ne yazacak arkadaşlar? Sayı bir yaz. Sayı bir yaz, yani sayı bir değişkenin değerini yaz. Ve altıncı adıma git. Yani bitire git. Bitire git. Daha sonra değilse ne olacak arkadaşlar? Değilse sayı iki sayı birden büyüktür. Ama biz oraya yine bir eğer de kullanabiliriz. Değilse kullanalım. Değilse kullanalım. Değilse arkadaşlar o zaman ee, ekrana sayı iki yaz. Gel buraya. Sayı iki yaz. Bu algoritmayı biraz daha basitleştirdim. Bu algoritma biraz daha uzatılabilirdi. Ee, önemli olan burada akış diyagramını anlamanız, anlamanız. Ama algoritmayı da tabii bir tekrar ediyoruz. Şimdi gelelim bu sorunun algoritmasını yapalım arkadaşlar. Geldim birinci adım başla. Başla, okey, güzel. Şöyle başla. Daha sonra veri girişleri yaptıracağım arkadaşlar. Birinci, hatta şöyle sayı bir diyorum. Sayı bir dedim. Sonra geldim şöyle sayı iki dedim. Pekala. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bir deltoid alacağım. Eğer ifadesiyle sayı bir büyük sayı iki ise ne olacak arkadaşlar? Ekrana sayı bir yazacak. Büyük olduğu için. Hemen ekrana yazdırma sembolünü aldım. Gel buraya sayı bir yaz. Ve altıncı adıma git. Şekilleri daha sonra çizeceğim. Değilse ne olacak arkadaşlar? Değilse ekrana sayı iki yazacak. Geldim şöyle. Şunu biraz daha küçülteceğim.
Değilse sayı iki yaz ve son olarak gel burada bitir. Hemen şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet ok olması lazım. Tamam. Gelelim şöyle. Güzel. Gelelim şöyle. Güzel. Şöyle. Oo. Tamam. Şu okumuzu da getirelim şöyle. Güzel. Tekrar anlatacağım arkadaşlar. Hı. Şimdi şuraya bir tane text ekleyeceğim. Evetse evetse bu işlemi yap. Hayırsa gel şöyle şuraya hayır yazalım. Evet, inceleyelim arkadaşlar. Birinci adım başla. Bakın bir veri girişi yapıyoruz. Sayı bir. İkinci veri girişini yapıyoruz. Sayı iki. Karşılaştırma yapıyoruz. Sayı bir sayı ikiden büyükse buna verilen cevap evetse sayı bir ekrana yaz ve bitir. Eğer buna verilen cevap hayırsa sayı iki yaz ve bitir. Arkadaşlar bu derste anlatılanları yirmi yedinci ve yirmi sekizinci sayfada inceleyebilirsiniz. Döngüler ile hazırlanan akış şeması örneklerini işleyeceğiz bir dahaki dersimizde. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.